Herkese merhaba, ben Didem. Nasılsınız? Ben yine çok iyiyim ama birazcık yorgunum. Sizin de bazen yorgun hissettiğinizi düşünüyorum. Hiç hissettiniz mi? Gün yirmi dört saat ama yetmiyor, yetişemiyoruz. Sürekli bir yerlere koşuyoruz ama yine de bir şeyleri kaçırıyoruz. İş, okul, sosyal medya, arkadaşlar, ilişkiler, aile, ev. Hep bir kaosun içindeyiz. Hızla akan bir nehirde sanki sadece biz sabit duruyoruz. HartmutRosa tam da bu his için şöyle söylüyor. Modern toplum hızlandıkça yaşam deneyimi fakirleşir. Bugün Rosa'nın Yabancılaşma ve Hızlanma isimli teorisinden bahsetmek istiyorum. Ve bunu Black Mirror'ın Dibe Vuruş isimli bölümüyle anlatmak istiyorum. Çünkü orada gördüğümüz şey aslında biziz. Bu bölüm tam da bu kitabı açıklamak için yazılmış gibi. Rosa'ya göre modern toplum üç alanda hızlanıyor. İlki teknolojik hızlanma. Daha hızlı internet, daha hızlı araçlar, daha hızlı iletişim. İkincisi değişim hızı. Moda, iş dünyası, değerler sürekli değişiyor. Üçüncüsü ise ritmin hızlanması. Aynı anda bir sürü iş yapmak zorundayız. E peki sonuç? Zaman darlığı paradoksu. Ne kadar hızlanırsak o kadar zamansız hissediyoruz. Aslında Rosa'nın dediği gibi artık geleceğe yatırım yapmıyoruz. Anı yakalamaya çalışıyoruz. Ama onu bile yakalayamıyoruz. Rosa için yabancılaşma Marx'taki gibi sadece emek sömürüsü değil. Dünya ile ilişkimizin duygusuzlaşması. Eskiden bir şarkıyı saatlerce dinler, bir yemeği her lokmasında tadına vara vara yerdik. Peki şimdi shuffle modunda bir hayat yaşıyoruz. İşte dibe vuruş bölümünde Lacey'nin sosyal puan kaygısı buna gerçekten çok güzel bir örnek oluşturuyor. Modern bir toplumda var olabilmek için rol yapmak zorunda kalıyor. Sürekli puan toplamak için gülüyor, selam veriyor, performans sergiliyor. Ama hiçbir an gerçek değil. İşte Rosa'nın dediği yabancılaşma, dünyaya dokunamamak. Peki bu hız bize neye mal oluyor? Rosa'ya göre üç anlamda inceleyebiliriz. Üç aşamada. İlki anlam kaybı. Hız derinleştirmeyi imkansız kılıyor. İkincisi bağlantısızlık. İnsan ilişkileri yüzeyselleşiyor. Üçüncüsü ise kontrol kaybı. Teknoloji bize hız kazandırıyor ama bizi esir de alıyor. Şimdi bir Lacey'nin çöküşünü hatırlayın. Bir noktada artık rol yapacak gücü kalmıyor. Çünkü hiçbirimiz sonsuza kadar bir performans sergileyemeyiz. Rosa'ya göre çözüm hızdan kaçmak değil. Çünkü modern yaşam hızsız olamaz. E peki çözüm ne?
Çözüm rezonans. Yani dünyayla yeniden bağ kurmak. Bir şarkının sizi gerçekten etkilemesi, bir insanla ettiğiniz samimi bir sohbet, doğada hissettiğiniz huzur, gerçekten aldığınız nefes. Bunlar rezonans anları. Hızın içinde bile gerçek temas mümkün. Biz belki hızlanmayı durduramayız. Ama Rosa'nın dediği gibi hızın kölesi olmadan onunla uyum içinde yaşamayı öğrenebiliriz. Yabancılaşma ve Hızlanma kitabında modern insanın aslında bitmeyen bir koşu içinde olduğunu söylüyor Rosa. Daha fazla iş, daha fazla iletişim, daha hızlı tüketim. Ama bu hız bizi özgürleştirmek yerine yaşamla bağımızı koparıyor. Kendimizi yorgun, boş ve depresif hissetmemizin asıl sebebi hayatla ve insanlarla, hatta kendimizle bile temas kuramadan sürekli bir yetişme telaşı içinde olmamız. Çözümse hızdan kaçmak ya da ona yetişmeye çalışmak değil. Dünyayla yeniden gerçek bir bağ kurmak, temas edebilmek ve hayatın ritmini hissedebilmektir. Yorgun hissetmemiz tembellikten ya da depresyonda olduğumuzdan değil, hayatla bağımızı kaybettiğimizden. Daha hızlı olmak değil, yeniden hissetmek iyileştirecek bizi. Şimdi derin bir nefes alalım. Hiçbir şeye geç kalmadık. BlackMirror bize distopya gösteriyor. Rosa ise umut veriyor. Peki siz hangisini seçeceksiniz? Yorumlarda buluşalım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum efendim.